Evet sevgili gençler, hepinize merhabalar. Bu dersimizde Mondros Ateşkes Antlaşması'nı işleyeceğiz. Hazırsanız başlıyorum. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz gününde imzalanmış bir anlaşma sevgili gençler. İlk orijinalinin bakın ilk sayfası bu. İngilizce yazılmıştır bu antlaşma. Bu da son sayfası. Bakın imzaların bulunduğu son sayfa. En üstteki imza İngilizler adına Akdeniz Donanması Komutanı Arthur Carter, Hüseyin Rauf Orbay, Hikmet Bey ve Sadullah Bey'in imzası bakın bulunuyor. Şurada yirmi beş yazıyor gençler. yirmi beş İngilizce'de yirmi beş demek. Ee, son madde yirmi beş, yani yirmi beş tane maddesi var bu anlaşmanın. Mondros Antlaşması gençler şu görmüş olduğunuz savaş gemisinde imzalanacak. Bu gemi İngilizlere ait bir savaş gemisi, ismi Agamemnon Savaş Gemisi gençler. E, ismi nerede gelir bu Mondros? Mondros neresi? E, bu gemi gençler Akdeniz'de bulunan Limni Adası'na gelecek. Orada bulunan Mondros limanına demirleyecek. Orada bekleyecek. Sonra katılımcılar buraya gelecekler ve bu geminin içinde bu anlaşma imzalanacak. Dolayısıyla imzalandığı limandan ismini alacak bu antlaşma. Osmanlı Devleti adına Bahriye Nazırı yani Denizcilik Bakanı Rauf Orbay imzalayacak. Diğerlerinin imzası var ama yetkili, heyetin yetkili kişisi kendisi gençler. yirmi beş maddesi var. Biz şöyle çalışıyoruz gençler bu Mondros'a. Toplam yirmi beş madde var. yirmi beş maddenin ikisi çok ağır. Bakın ikisi çok ağır. Kalan yirmi üçü hafif demeyin gençler. Kalan yirmi üçü de gençler ağır. Biz öyle öğreniyoruz. Bu anlaşmayı öyle öğreneceğiz. Toplam yirmi beş maddesi var. Hepsini göreceğiz. Hızlı hızlı bazılarını geçeceğiz. yirmi üçü ağır, ikisi çok ağır gençler. İkisi çok ağır. Hangi ikisi onları da e, geldiği zaman göreceksiniz. E, toplam yirmi beş madde var diye söyledim. Şimdi şöyle başlıyoruz. Birinci maddeden. Çanakkale ve İstanbul Boğazlarının açılması, Karadeniz'e serbestçe geçişin temini ve Çanakkale ve Karadeniz istihkamlarının İtilaf Devletleri tarafından işgali sağlanacaktır. Çanakkale, İstanbul Boğazı ve Karadeniz'in güvenliğini sağlamak için askeri noktalar gençler, istihkam dediği yerler. E, buranın işgali sağlanacaktır diyor. Yani bizden Çanakkale ve İstanbul Boğazı'nın açılmasını ve bu boğazların kendileri tarafından işgal edilip bizden alınmasını istiyorlar. Bunu amaçlıyorlar bu maddeyle. Ayrıca Trakya ile Anadolu arasındaki de bağlantıyı bağı koparmaya çalışıyorlar. Bakın birinci maddede işte bakın ne kadar ağır, bakın ilk maddesi ve ne kadar ağır olduğunu görüyorsunuz.
iki. Osmanlı sularındaki bütün torpil tarlaları ile torpido ve kovan mevzilerinin yerleri gösterilecek ve bunları taramak ve kaldırmak için yardım edilecektir. Yani biz onlara bizim ülkemizde bizim güvenliğimizi sağlamak için gerekli olan e, ve e, donanmamızda kullanan bütün torpillerin, kovanların, torpidoların mevzilerini, yani bütün hepsinin yerini göstereceğiz ve hatta onları çıkarmak için onlara yardım edeceğiz. Sonra onlar bizden bunları alacaklar. üç. Karadeniz'deki torpiller hakkında da bilgi vereceğiz. dört. İtilaf devletlerinin bütün esirlerini ve Ermeni esirlerini gençler kayıtsız şartsız, yani hiç kimseye sormadan beklemeden İstanbul'da teslim edeceğiz. Biz onları serbest bırakacağız. Madde beş. Hudutların yani sınırların korunması ve iç asayişin yani güvenliğin temini sağlanması dışında Osmanlı ordusu derhal terhis edilecektir. En çok çıkan maddelerden bir tanesi bakın budur, beşinci madde. Osmanlı ordusu terhis edilecek yani dağıtılacaktır diyor gençler. Ordu kalmayacak diyor. E bir ordu ne işe yarar gençler? Bir ülkenin içeriden veya dışarıdan gelebilecek tehlikelere karşı güvenliğini sağlar ordu. E bu ordu olmazsa, bir ülkenin ordusu olmazsa dışarıdan gelebilecek tehlikelere karşı ülke kendini savunamaz. Dolayısıyla savunmasız hale gelir. Bu maddeyle bizim kendimizi savunmamızı engelliyorlar gençler. Savunma gücümüzü elimizden alıyorlar. Bizi savunmasız bırakmak istiyorlar ordumuzu elimizden alarak sevgili gençler. altı. Osmanlı harp gemileri yani Osmanlı savaş gemileri teslim olunacak. Yani bizim kullandığımız bize ait gemileri teslim edeceğiz. Ve onların gösterdikleri limanlarda gözetim altında bulunacaklarmış. Madde yedi siyah yazılmış bakın. Neden hocam bu siyah yazılmış? Çünkü biz e, az önce e, dersin başında yirmi beş maddesi var dedik. İkisi çok ağır dedik. Diğerleri de ağır dedik. Şimdi iki tane çok ağır var. O iki tanenin birincisi bakın bu yedinci madde, meşhur madde bu. Şöyle diyor bakın, İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durumun ortaya çıkması halinde herhangi bir stratejik yeri işgal etme hakkına sahip olacaktır diyor. Ne demek istiyor şimdi bununla bakın. Herhangi bir yer yazıyor gençler. Diyor ki mesela İtilaf devletleri, e, örnek verim harita şurası. Bizim şurada güvenliğimiz tehlikeye girdi derlerse ne olur? Orayı bakın işgal edebilirlermiş. Peki şurası bizim güvenliğimizi tehdit ediyor derse burayı işgal ederler. Şurayı olursa burası, burası, burası. Kısacası her tarafı, bütün Osmanlı topraklarını işgal etme hakkına sahiptirler. Bakın ne kadar çok ağır bir madde gençler. Bütün topraklarımız bu madde ile işgal edilmeye açık hale getirildi. Bakın.
Madde sekiz. Osmanlı demiryollarından İtilaf devletleri istifade edecekler ve Osmanlı ticaret gemileri onların hizmetinde bulunacakmış. Bizim demir yolumuzu elimizden almak ve ticaret gemilerimizi elimizden almak istiyorlar gençler. Bunun, burada hem ulaşımı kesme, yani Osmanlı ülkesinde halkın ulaşım yollarını kesme e, ve birazcık ekonomiye de bakın e, bir darbe indirme amaçları var burada. dokuz. İtilaf devletleri Osmanlı tersane ve limanlarındaki vasıtalardan, araçlardan yani istifade edeceklermiş. Yani bizim tersaneler, gemilerin yapıldığı, onarıldığı yerler ve limanlarımızdan da yararlanacaklarmış. Çünkü onlar biliyorsunuz gemilerle geliyorlar. O gemiler burada kalacaklar. Madde on. Toros tünelleri İtilaf devletleri tarafından işgal edilecektir yazıyor gençler. Tünelleri işgal ederek bakın yine ulaşım yapmayı ve ulaşımı engellemeyi amaçlıyorlar bu madde ile. on bir. İran içlerinde ve Kafkasya'da bulunan Osmanlı kuvvetleri işgal ettikleri yerlerden geri çekileceklermiş. on iki. Hükümet haberleşmesi dışında telsiz, telgraf ve kabloların denetimi İtilaf devletlerine geçecek. Şimdi bu madde de çok önemli. Bakın en çok çıkanlardan bir tanesi de budur. Şimdi bu maddeyle gençler iletişimi, haberleşmeyi kesiyorlar. Amaçları ne? Amaçları bakın şöyle göstereyim ben size. Örnek veriyorum. Burası işgal edilirse haberleşmeyi ve ulaşımı keserek, haberleşmeyi, iletişimi keserek bakın burası işgal edildi diyelim. Buraya gençler herhangi bir yerden şuradan, şuradan, şuradan yardım gelmesini engellemeye çalışıyorlar. Niye? Çünkü buranın haberi olmazsa bakın iletişim yok. Çünkü buranın haberi olmazsa buraya herhangi bir şekilde yardım gelemez. Halkın, milletin örgütlenmesi gerçekleşmez. Kimsenin ruhu bile duymaz bakın. O yüzden bilerek yapıyorlar. Haberleşmeyi kesiyorlar. Gazeteleri, telgraf hatlarını, e, bunları engelliyorlar. Ve bu şekilde halkın bilinçlenmesini, bir araya gelmesini, örgütlenmesini, işgallere karşı birlik oluşmasını, beraberliği bakın bu şekilde engellemeye çalışıyorlar. on iki, on üç. Askeri, ticari ve denizle ilgili madde ve malzemelerin tahribi önlenecek. Ne demek bu? Bizden istedikleri bu araç ve gereçleri biz vermeyelim, yakalım, düşmanın eline geçmektense yansın demeyelim, onlara verelim istiyorlar bakın. on dört. İtilaf devletleri kömür, mazot ve yağ maddelerini Türkiye'den temin edecek. Bunları e, o yüzden biz ihraç etmeyecekmişiz ki onlar bizden alsınlar diye parayla mı alacaklar? Tabii ki hayır. on beş. Bütün demir yolları İtilaf devletlerinin zabıtası tarafından kontrol altına alınacakmış diyor. Bakın yine ulaşımı engelleme ve ulaşımı kesme ile ilgili bir durum. Onların kontrolüne geçirmeye çalışıyorlar. on altı. Hicaz, Asir, Yemen, Suriye ve Irak'taki kuvvetler en yakın İtilaf devletlerinin kumandanlıklarına teslim olunacak. Yani oradaki askerleri çekmemizi ve teslim etmemizi istiyorlar. on yedi ve on sekiz gençler İtalya'nın biraz etkisi var şu iki maddede. Çünkü Trablus ve Bingazi'deki oradaki askerlerimizin geri çekilmesini ve onlara teslim olmasını, buraların İtalyanlara bırakılmasını istiyorlar. on dokuz. Asker ve sivil Alman ve Avusturya uyruğu bir ay zarfında Osmanlı'dan ayrılsın, terk etsin diyorlar. Madde yirmi.
Gerek askeri teçhizatın teslimine, gerekse Osmanlı ordusunun terhisine ve gerekse nakil vasıtalarının İtilaf devletlerine teslimine dair eğer ki bize bir emir verirlerse hemen o emri yerine getirmemizi istiyorlar. Yani ikiletmememizi istiyorlar bakın. yirmi bir İtilaf devletleri adına bir üye İ A Ş nezaretinde çalışacak ve bu devletlerin, şimdi bu adamlar gelecekler, bunların askerleri var, bir sürü kişi var gençler, bunların sabah karınları acı, acıkacak, öğlen acıkacak, akşam acıkacak. Onların yeme ve içme ihtiyaçlarını karşılanması gerekiyor. Bakın onların bu yeme içme ihtiyaçlarının karşılanması için bizden bir bilgi isterlerse hemen o bilgiyi kendilerine verecekmişiz. yirmi iki. Osmanlı savaş esirleri İtilaf devletlerinde kalacak. Şimdi bakın bu durum eşitliğe aykırı gençler. Neden? Biz onların esirlerini kayıtsız şartsız bırakacağız ama onlar bizim esirlerimizi bırakmayacaklar. Bu durum bu anlaşmanın ne kadar adaletsiz, ne kadar eşitlikten uzak olduğunu zaten bakın gösterir. yirmi üç. Osmanlı hükümeti merkezi devletlerle bütün ilişkilerini kesecektir. Ne demek gençler? Yani Osmanlı Devleti artık devlet olmayacak. Kimseyle herhangi bir şekilde iletişim kurmayacak, yardım istemeyecek, bir şey yapamayacak, anlaşma yapamayacak. E zaten bu madde Osmanlı Devleti'nin artık yani kağıt üstünde olduğunu ama gerçekte artık yıkıldığını gösteren ne yazık ki madde. Kaldı iki tane gençler ama bakın bu yirmi dördüncü madde de siyah yazılmış. Çünkü Mondros'un en ağır ikinci maddesi bakın bu. Ne diyor? altı vilayet yani altı ilde e, herhangi bir karışıklık, kargaşalık olursa vilayetlerin herhangi bir kısmının işgalini İtilaf devletleri e, kendilerinde saklı bulunduracaklarmış. Ne demek? altı il diyor gençler. altı ili özellikle seçtiler. Diyorlar ki bu altı ilde bir karışıklık çıkarsa biz burayı yine işgal edebiliriz. Zaten her yeri işgal edebiliyorlar ama neden bu altı ili seçtiler? Şimdi bu altı ilin gençler nerede olduğuna ve şehirlere şöyle bir bakalım. altı ilden bir tanesi şöyle kısaltarak yazayım. Erzurum. İkincisi Bitlis gençler. Şöyle B T L yazayım. Bitlis. Diğeri Elazığ. Bakın. Bir tanesi Sivas, Diyarbakır ve sonuncusu da Van. Şimdi altı tane oldu bakın. Bunlar gençler haritadan bakarsanız bunlar ülkemizin doğusundaki büyük kentler. Ana kentler bunlar. Niye burayı ayrı seçtiler? Yani bunları neden ayrı seçtiler? Çünkü burayı gençler ayrı bir amaçları var. Bakın burada amaçları da ne? Buraları yani ülkemizin doğusunu, doğu ve güneydoğuyu başkasına vermek istiyorlar. Kime verecekler gençler? Şöyle büyük harflerle yazayım. Burayı gençler Ermenilere vermek ve burada büyük bir Ermenistan devleti kurmak istiyorlar. E düşünün, toprak bizim, vatan bizim. Bizden vatanımızı alıyorlar. Yetmiyormuş gibi gençler burayı başka bir devlete veriyorlar. Yani bu topraklarda başka bir devlet olacak istiyorlar. Hangi devlet? Ermenistan. Bakın.
Geldik gençler son maddeye. Son madde aslında ateşkesle ilgili tek madde. Yani ateşkes anlaşması ama ateşle, ateşkesle ilgili bir maddesi var. O da sonuncu madde, diyor ki müttefiklerle yani İtilaf Devletleri ile Osmanlı Devleti arasındaki savaş bin dokuz yüz on sekiz yılı Ekim ayının otuz bir günü mahalli saat ile öğle zamanı sona erecektir diyor. Toparlayalım gençler. Maddelerin hepsi ağır, yani yirmi üçü ağır. İki tanesi yedi yirmi dört çok ağır gençler. Halk nasıl bakıyor bu Mondros'a, biraz ondan bahsedelim. Halk gençler bu anlaşmayı kabul etmiyor. Protesto ve mitinglerle karşı çıkıyor. Çeşitli cemiyetler, dernekler kuruyor. Kuvayi Milliye'yi kuruyor gençler. Eline silah alan yaşlı, genç, çoluk, çocuk kimler varsa gelen işgalcilere karşı e, halk bölgesini, vatanını korumak için mücadele edecek. Yani halk bu anlaşmayı tanımıyorum diyor. Osmanlı yönetimi ne yapıyor gençler? Osmanlı yönetimi bu yaşanan işgaller karşısında sessiz tepkisiz kalmayı tercih edecek. Çünkü İtilaf Devletleri İstanbul'a gelip İstanbul'da hazır bekleyecekler. Her an işgal edilme korkusu olacak. O yüzden daha fazla yerin işgal edilmemesini düşündüklerinden dolayı işgallere karşı herhangi bir ses çıkarmayacaklar, tepki de vermeyecekler. Peki Mustafa Kemal'e bakalım gençler. Mustafa Kemal bu anlaşmayla ilgili ne diyor? Bu anlaşmanın imzalandığı gün Mustafa Kemal Suriye-Filistin cephesinde halen savaşıyor. Anlaşmaya da karşı çıkıyor gençler. Bu anlaşmanın imzalanmaması gerektiğini söylüyor. Neden? Çünkü yoruma açık maddeler var gençler. Burada e, mesela e, güvenliğinin tehdit edilmesi durumunda herhangi bir yeri işgal edebilirler. Mustafa Kemal diyor ki iyi de bu neresi olabilir? Yani bunun önü açık. Her yeri yapabilirler. Bahanelere sadece sığınıp her yeri işgal edebilirler diyor. Buna benzer diğer maddelerin de bu şekilde yoruma açık olduğunu, ciddi ve tehlikeli sonuçları olacağını düşünüyor. O yüzden Anadolu'nun işgallere açık hale geleceğini söylüyor. Ee, ama Mustafa Kemal'in söylediği uyarıları e, dikkate alınmayacak gençler. Anlaşmanın imzalanmasından sonra Mustafa Kemal İstanbul'a, başkente çağrılacak. Mustafa Kemal de İstanbul'da gelip orada kalacak. Hatta İstanbul'a gençler geldiği gün, ayak bastığı gün Boğaz'a şöyle bir bakacak ki İtilaf Devletleri'nin donanması Boğaz'a gelmiş, hazır bir şekilde bekliyor. Yanındaki yaveri Cevat Abbas'a dönerek gençler geldikleri gibi giderler diyecektir. E, Mondros'un maddeleri bunlardı gençler. Şimdi birkaç tane soru ekledim. Ben bu soruları çözeceğiz. Mondros'la ilgili ağırlıklı çıkan sorular bunlar. Siz videoyu durdurup çözümünü bulabilirsiniz. Biz şöyle başlayalım. Mondros Ateşkes Antlaşması'na göre diyor, dört tane madde verilmiş. Osmanlı ordusu terhis edilecek. Toros tünelleri İtilaf Devletleri'nin kontrolüne bırakılacak. Telsiz, telgraf ve kabloların denetimi İtilaf Devletleri'ne geçecek. Osmanlı ticaret gemileri müttefiklerin hizmetinde bulunacakmış. İtilaf Devletleri Mondros'un bu maddelerine, e, maddelerinden hangileriyle işgaller karşısında bakın Türk halkının örgütlenmemesi ve milli bilincin uyandırılmamasını istiyorlar. Yani halkın arasındaki haberleşmeyi, iletişimi kesmeyi istiyorlar. Hangisiyle diyor. Şimdi birincisi ordu ile ilgili gençler, güvenlik askeri ile ilgili bir madde. Dolayısıyla biri siliyoruz bakın.
İkincisine bakalım gençler. Toros tünelleri diyor. Şimdi halkın birbiriyle iletişim halinde olması, etkileşim halinde olmasının bir yolu da ulaşımdır bakın. E, bir yerden bir yere giderseniz oradaki durumu, vaziyeti görürsünüz, öğrenirsiniz, döner anlatırsınız. E, ama eğer ki bu gittiğiniz ulaşım yollarını İtilaf devletleri almışsa, kesilmişse bu bunu yapamazsınız. Dolayısıyla bu olur. İki olacak bakın. Şunu sildik. Telsiz, telgraf ve kablolar. E bu da zaten iletişim gençler. İletişimi keserek de örgütlenmeyi engellemeye çalışıyorlardı. Zaten videoyu izlerken de ondan bahsettim. Bu da ticaret gemileriyle ilgili bir durum. Bu da biraz ekonomik gençler, ticaret gemilerinin kullanılması ile ilgili bir durum. Dolayısıyla e, iki ve dört olacak. Evet gençler, şurada bir iki ve dört dedim ben ama iki ve üç bir şey iki ve üç olacak bakın. biri sildik. dördü sildik. iki ve üç. iki ve üç de Bursa'da var gençler. Örgütlenmeyi, milli bilincin uyanmasını engelleyen e, maddeler ikinci madde ile üçüncü madde. Hemen diğer soruya şöyle bir geçiyoruz. Diğer soruda bakın ne var? Mondros Ateşkes Antlaşması'nda diyor maddesine yer verilmiş. Neymiş o? Sınırların korunması ve iç asayişin sağlanması dışında gerekli görülecek askerlerin fazlası terhis edilecek. Tamam. Askeri kuvvetlerin sayısı Osmanlı Devleti ile İtilaf Devletleri arasında yapılacak görüşmelerden sonra kararlaştıracaklarmış. Yani bizim ordumuzun terhis edilmesiyle ilgili madde beşinci madde bakın buydu. İtilaf Devletleri bu maddeyle hangisini amaçlıyorlar gençler? E, orduyu alarak bizi nasıl bırakmak istiyorlar dedik? Savunmasız. Çünkü bizi veya herhangi bir ülkeyi dışarıdan içeriden gelebilecek tehlikelere karşı savunan güç kimdir? Ordudur. E, bu orduyu alıyorsanız demek ki orası savunmasızdır diyeceğiz. Dolayısıyla Bursa gençler bu sorunun da cevabı. Şöyle diğerine geçtik. Mondros Ateşkes Antlaşması'nda yer alan maddelerden bazıları: Osmanlı ordusu terhis edilecek. Ülkenin ihtiyaçları dışındaki kömür, akaryakıt İtilaf devletlerine teslim edilecek. Donanma ve tersaneler İtilaf devletleri tarafından denetim altına alınacaktır yazıyor. Buna bakılarak hangisi söylenemez diyor şimdi sevgili gençler. Şimdi Boğazlardaki Osmanlı egemenliğinin tamamen sona erdiği diyor. Şimdi Boğazlarla ilgili bakın yukarıda herhangi bir şey yok. Yani bu orduyla ilgili. Bu kullanacakları yakıtlarla, araç gereçlerle, malzemelerle ilgili. Bu da donanma ve tersanelerle ilgili bir şey ama Boğazlarla ilgili, İstanbul ve Çanakkale ile ilgili bir şey yok. Bu dursun. B'ye bakalım. Osmanlı Devleti'nin deniz gücünün kontrol altına alınmak. Şimdi deniz gücü donanma demek gençler. Bu var. Osmanlı Devleti'nin yeraltı kaynakları. Yeraltı kaynağı dedi bakın kömür, akaryakıt var bakın. Yeraltı kaynağı bunlar. Bu da var. E, Türk topraklarının savunmasız hale bırakılması. Bu da birinci madde zaten. Burada yanlış olan hangisi? Yanlış olan A seçeneği olacak sevgili gençler. Evet, videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere gençler.